Hepinize yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Bahadır. Ee, ulan iki üç gün işe gittik, mesai yaptık, yoğunlaştık. Takla atmış G B, takı upgrade gelmiş. Bildiğiniz gibi ben sizlere çok önceden söylemiştim bu muhabbeti. Umarım beni dinleyenler olmuştur aranızda. Ufak ufak takılarınızı bankaya atın, bankada takılarınız dursun, biriktirin, koyun diye söylemiştim. Ben de kendimce üç çanta falan rare takıları stoklamıştım, koymuştum. Yani görüyordum mesela iki M falan duruyordu, çekiyordum. Şu anda düşmüş fiyatı. Dün akşam ben, e, işten çok geç geldim. Yine baktım da on beş M falandı Swiftness Star. Şimdi işte sekiz buçuk M falan bu şekilde gidiyor. Yani sekiz M ile on iki M arasında gün geçtikçe de bir tık yükselir, sonra da sabitleşir artık fiyatları diye düşünüyorum. G B fiyatımız da oyuneks nokta com üzerinden hemen hızlıca sizlerle birlikte bakalım. Hemen Türkiye'nin en uygun fiyatlı, en güvenilir, en hızlı A P sitesi olan Oyuneks'e girdik. Şuradan Rise Online'a tıklıyorum. Gold Bar'a tıklıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç T L elli beş kuruş. Ben en son baktığımda şurası iki otuz, şurası da bir doksan civarlarına iniyordu. ikinin altına inmedi de. Yani hatta dün akşam satışı dört küsür, alışı da üç küsürdü, yani üç buçuk falandı. Şu an biraz daha toparlamış. Çünkü bir takı upgrade bir anda gelince, insanlar bir anda yüklenince tabii takla attı. O ara G B'leri olan elinden çıkartanlar falan varsa bayağı şey yapmış olabilir, kâr etmiş olabilir arkadaşlar. Neyse. Devasa bir güncelleme geldi. Benim düşüncem bugüne kadar gelen en iyi güncellemelerden biriydi. Takı upgrade zaten bitirdi artık. P K'lar, party fight'lar falan inanılmaz uzun sürecek. Char'lar çok daha güçlenecek ve kolay kolay düşmeyecek. Takı upgrade'ini hemen sizlerle hızlıca bir tane takı upgrade'liyim ben göstermek için arkadaşlar. Takılarımız burada. Bu arada ben bunları koydum diye stokçu senin yüzünden takı bulamıyoruz diyen arkadaşlar var aranızda. Ben bunları size söyledim. Yapın yapın dedim. Dinlemediniz. Yapanlar olmuş. Hayırlı olsun diyelim. Çünkü çok bariz belliydi yani takı upgrade'in geleceği. bir buçuk M Swiftness Ring vardı. Şimdi on M satılıyor arkadaşlar. Ne bileyim. Geçti ama kaçırdınız. İlerleyen günlerde aklıma bir şeyler gelirse yine sizlere söylerim. Çok kolay. Şuradan Jewelry Upgrade diyorsunuz. İki tane takı koyuyorsunuz arkadaşlar. Mesela Swiftness'ı basacağım ben. İki tanesini koyduktan sonra ne istiyor? Bir tane Rare Accessory Shard istiyor. Bu benim Rare'ler için. Epic'ler için de aynısının Epic versiyonu. Bir tane de Rare Upgrade Scroll. Bir de yükseltme bedeli iki M diyoruz. Buradan kön-, burada şey diyor. Yükselme yapmak eşyanı kaybetmenin neden olabilir de yüzde yüz geçiyor diye biliyorum. Bu yazı niye var bilmiyorum. Bunu düzeltirler büyük ihtimalle. Bastık. Ve hayırlı olsun artı bir Swiftness Ring. Şimdi iki tane artı bir koyacağız. Bir tane daha koyacağım. Artı iki olacak. İki tane artı iki koyacağım. Artı üç olacak. Rare'ler artı üçe kadar basılabiliyor. Epic'ler ve Unique'ler artı beşe kadar basılabiliyor. Yani inanılmaz ötesi arkadaşlar. Benim kendi şahsi düşüncem, yani düşük bir ihtimal yanma şansı olsaydı sürdürülebilirlik açısından daha iyi olabilirdi ama yani oyuncular çoğu böyle bir şey istemediğinden dolayı, e, oyun yönetimi de bu şekilde ilerlemiş. Böyle karar almış.
Takı upgrade'imiz bu şekilde takla attırdı oyunu. Onun dışında gelin bakalım ne güncellemeler olmuş. Birlikte görelim sizlerle. Sizler ne düşünüyorsunuz bu güncellemeler hakkında? Yorumlarınızı mutlaka belirtin. Ben basitçe üzerinden geçeceğim arkadaşlar. Hepsini detaylı olarak anlatmayacağım size. Klan kalesi falan gelmiş. Ben bir klanda değilim. Ee, onu da ilerleyen günlerde detaylı olarak isterseniz çekeriz. Genel güncellemelere birlikte bakalım. Hayır, detaylı olarak bakalım. Spin sistemi aktif edildi diyor. Detaylar için tıklayınız. Çarkıfelek gelmiş arkadaşlar. Rise Cash karşılığında alıp çevirebiliyorsunuz. Hatta gelin. Şöyle bizim K C'miz varsa, bizim Rise Cash'imiz varsa varmış. Bir tane Spin Silver çevirelim ya. Sizden değerli mi? Aldım bir tane. Bunu tıkladım. Satın al dedim. Kapattık. Bu direkt şeyde büyük ihtimalle. Şurada karakter spin. Evet, bir tane ortadaki key'imizden mevcut. Bir tane var. Buradan bakalım. Royal Premium çıkıyormuş yalan. Çok iyiymiş. Yine bakalım. Çevirdim. Royal Premium gelirse çok mutlu olurum bu arada derken bir K mana pot çıktı arkadaşlar. Zaten bunu şuradan alıyoruz. Ödül başarılı bir şekilde hesabımız. Auction House geçmiş. bin megapotu hayırlı olsun, uğurlu olsun. Bunlardan isterseniz böyle toplu bir alıp on tane falan deneriz. Ne çıkıyor diye bakarız. Ama genelde pus eşyaları çıkıyor ama Royal Premium olması güzel olmuş. Devam edelim. Klan binaları ve klan boss'u aktif edildi. Benim hiçbir fikrim yok bu konularda. Aa, şey yapmışlar lan. Clash of Clans klanlar. Güzel olmuş. Bunu detaylı bir şekilde ben bakarım. İyice öğrendikten sonra sizlerle de paylaşırım. Klan zindan var tabii ki. Klan zindan. Bu klan zindanı bir klana girip girmemiz lazım artık da. Bunu da yapacağız. Onun videosu da gelir. Takı upgrade sistemini anlattım size zaten. Bu arada e, aksesuar takası bir sonraki yamada gelecekmiş. Bunu sonra konuşuruz. Bunu geçelim. Şey çok güzel olmuş ama bakın burada şey var. Mesela P K atıyorsunuz Death Valley'de. elli kill alırsanız size chest veriyor. Bu chest'in içinden unique drop atabiliyor. Repair falan yeni takılar gelmiş. Benim var S C sekiz hala duruyor arkadaşlar. Almak isteyen varsa var S C sekiz, Facelifter sekiz, Dark Mamba sizlerle birlikte. Bunları bir an önce satmamız <laughs> lazım. Neyse. Bu şekilde bir gelmiş. Bu çok güzel. Ya ben beğendim. Bu inanılmaz güzel. P K'ya teşvik işte. Giriyorsun seksen dört level üstü. Slotlara gidip farmerlara tek atıyorsun. elli farmer kestiğin zaman özel farmer chest sizde. Bunu yaparız bu arada. Yetenek güncellemeleri gelmiş. Mage, Okçu, Priest, Rogue. E, bir tane burada yetim kalan bir jobumuz var. Geçmiş olsun. Warrior'lara güncelleme gelir. Merak etmeyin arkadaşlar. Şaka yapıyorum. Meslek düzenlemeleri. Nadir taşlar için düzenleme yapıldı. Nadir taş dediğin ne kardeş?
Bunların aha. Bunlarla güzel şeyler yapıyorsunuz. Silah milah cart çurt akıttırıyor şunlar falan. Güzel. Bunların dropların güncellenmiş. Farm atan arkadaşlar aa burada durdurup bakabilirler neyden ne atıyormuş. Buradan neyden ne atıyormuş bakıyorsunuz. Devam edelim efendim. Bunları kapat. Silah için takı, silah ve takı craft'ta düzenleme yapılmış. Genel güncellemelere bakalım. Yavaşlatma kitleme etkisine sahip. Tamam. Şöyle ben bir bakıyorum da. Epic Upgrade Scroll fiyatı yedi yüz k olan. Yani kime göre? Farmerlara göre mükemmel bir olay. Bize farmerlar izliyor genelde. Bayram ediyorlardır şu an. Upgrade yapan arkadaşlarım bu fiyatı on M olsa da alıyorlar zaten. Ondan yana bir sıkıntımız mevcut değil. Klan turnuvası bir versus bir turnuva şu anki yeni eşyalar hazırlanmış. İkonlar değişmiş. Aynen, ikonlar komple değişmiş arkadaşlar. Benim de hoşuma gitti. Eski ikonlar çok kötüydü bu arada ya. Bu arada bir Lucky Draw gelmiş. Hadi bir tane girelim ya. Hadi girelim bir tane. Sizi mi kıracağım? Devam. Bunun sonucunu da paylaşırım video bitmeden sizlerle. Bakın efendim. Şuradan geliyorum. Ehan da burada. Gördüğünüz gibi parşömen yapmışlar. Bir de parşömen yazıyor üstünde zaten. Güzel. Şunları değişmişler. Bunlar aynı. Rare Upgrade Scroll gelmiş. Epic Upgrade Scroll. Şunlar var. Şu Upgrade acayip G B'sler oyundan. Gidelim efendim buradan bakıldığı zaman droplar arttırılmış küçük ihtimalle. Hadar ve Hagar, Stinger, Vampiric. Evet. Ee, evet Protein. Evet. Yani bu sekiz P C C'lere bir çare bulması lazım artık. Şimdi oyun şu bakış açısıyla bakıyor arkadaşlar mesela. Ee, adam sekiz tane çarını sokuyor. Full pus koyuyor. Her ay çar başına bin iki bin lira para veriyor. Daha fazla veriyor belki, bilmiyorum. sekiz çar adam bir koyuyor oraya. on beş yirmi gerçi bilmiyorum ya. Para yüzlerce oyuncu var. Bunun çaresine bakın arkadaşlar. Ben zannetmiyorum ya. Çünkü çok yüksek. Ne kadar para getirebilir yani, anladın mı? Düşünün. Şimdi şey diyecek bazıları. Oğlum işte sadece oradan aylık yüz bin lira iki yüz bin lira para geliyordur diye düşünecek. Ama bu küçük küçük düşünmek olur arkadaşlar. Bakın. Neyse, para muhabbeti yapmayacağım. Devam edelim. Yorumlarda buluşalım. Death Valley'sinde kapça gönderimi kapatıldı. Tekrar bizden zorlukları her zorlukta yapılabilir olarak güncellendi. Visit tamam. Bakıyoruz. Genel güncellemeler. İniyorum şöyle de görebildiğim, gözümden kaçabilen böyle önemli bir şey falan var mı? Mount Race'de Freezing Bolt skill'i sonuncu güncellemeye kadar kapatılmış. Gerek yok zaten. Sinirden kuduruyorum orada. Neyse. Premium düzenlemeleri. E, X P'leri değişmiş. Elite Premium, Royal Premium'un. seksen beş bir tık uzun durdu bence. seksen beşin bir tık uzun durduğunu düşünüyorum. Zor bence kasması yani. Canı çıktı insanların. Biz nasıl kasacağız onu da bilmiyorum. Bu şekilde arkadaşlar, genel olarak güncellemeler bu şekilde. Güzel bir kar ettik takılardan. G B fiyatımız da yükseldi. Sizlere bas bas bağırdım, takı drop şey yapın. Tam çar dizmenin zamanı diye ama işte Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Söz uçar video kalır, girin izleyin videoları. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Böyle bir genel bir video çekmiş olduk. Birkaç gündür video çekemiyorum, kusura bakmayın. İşler yoğunlaştı. Vize işleri falan gelecek. Bu önümüzdeki iki ay benim İsveç'teki son yokuş tırmanışım olacak. Allah nasip ederse vizeyi de aldıktan sonra artık yokuş tırmanışımız bitip böyle yokuştan aşağı inişimiz başlayacak. İsveç'le alakalı videolarda bekleyenler için yakın zamanda gelecek inşallah. Neyse bu kadardı arkadaşlar. Sonraki videolarda paslaşırız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Videoyu beğeni atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ciao. Halo.